Arımızın ağzını açtık arkadaşlar. Ya seviyorlar ya dövüyorlar şu an. Az önce kafeste vermiştim. Ee, herhangi bir sorun yoktu. Alışmışlar gibi geliyor. Bakalım ne olmuş. Biraz bakalım, şöyle izleyelim. Ana arımız muhtemelen içinden böyle. Kovanın önüne koyalım. Buradan izleyelim bakalım. Ana çıkarken görebilecek miyiz? Evet. Ana arımız çıkmış buradan arkadaşlar. Muhtemelen içeride. Çünkü burada görünmüyor. İçinde ama şu köşede bir tane arı var. Acaba o mudur diye bakıyorum. Şöyle. Ana arımız çıkmış arkadaşlar. Girmiş. Bu içeride kalanlar saz arkadaşları. Diyor ki ana arı gitmiş. Muhtemelen kovanın içerisinde. Şunu şöyle. Ben şunu Tut çıkartayım bakalım. Evet. Evet, kutumuz boş arkadaşlar. Ana arımız, yeni karniyolumuz kovanına girmiş durumda. Şimdi biz bunları ee, nerede olabilir bilmiyorum. Açıp tekrar bakmalı mıyım onu da bilmiyorum. Bakmayıp iki üç gün beklersem iki üç gün daha e, zarar etmiş olacağım. Yani şu an ne yapacağımı bilmiyorum. En iyisi biz bunu kapatıp gidelim. Bugün çarşamba. Cuma günü gelip yeniden bakalım. Arımız yaşıyorsa bizimdir. Yaşamıyorsa hemen bir sipariş daha verelim. Ya da bu kovanı dağıtalım. Diğer kovanlara verelim. Gerçi güzel de bir kovandı bu ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Cuma günü tekrar görüşmek üzere. Arılarınıza iyi bakın. Anasız kalmasınlar.